Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı başladım. Neden? Çünkü yine daha demin çektiğimiz bölüm olmadı.
<laughs>
Şimdi tekrar başladık. Arkadaşlar.
Dün de çekmiştik.
Dün de çektik.
Bugün de çektik.
Gönderilmedi.
Of.
Otobüsü çarptım, otobüsü yıktım.
Yani neredeyse bu 5.
Ne kadar güçlüyüm.
bölüm gibi bir şey oldu bizim için.
İki. Bak arkadaşlar, birinde yarış çektik, birinde altın bloğu toplayak dedik.
Birinde de Stanley'in kurtarmak dedik ama.
Bunda Stanley kurtarıyoruz. Eren benim arabamın yanına park et, yanıma gel. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama. Yani arabamın yanına.
Bu bölüme 6 like gelirse 4.
Bu ne ya?
bölümü gelecek arkadaşlar.
Bu nasıl bir şey?
Açıkla.
Yukarıya çıkıyorum.
Hakkında da bakmayı unutmayın yani.
Orada yazan şeyi inşallah uygularsınız. Gidiyorum.
Aa, turuncu araba. Ama kaçtı. Nerede?
Gidin lan. Hı.
Köpek balıkları değil mi?
Evet. Buz adam ol gel Eren. Bunları durduralım.
Buz adam. Iceman.
Buz adam değil, buz adam değil. Hala bu kal. Bu kal hala.
Niye dönüştüm? Bunu çok sevdiniz galiba. İkinci bölüme 18 like geldi. Dün video alıyorduk. Ama yolla.
Arkadaşlar şimdi biz bunu nasıl kurtaracağımızı biliyorum. Böyle bunları... Arkadaşlar yanlışlıkla kameradan çıkmış olabilirim. Şimdi şuraya gelelim. Şuradan
Bazen gidin köpekler.
şunu silelim. Şunu silelim. Arkadaşlar tamam. Tabletten çekiyoruz. Biraz bozuk.
Biz ne yapacağız bunları?
Bence biz uçan bir karaktere dönüşelim yani. Yoksa hiçbir şey yapamayacağız arkadaşlar biz.
Şunları mı çekeceğiz? Bir de deneyeyim. Gitmiyorlar. Onu oradan biz uçururuz. Ama gitmiyor. Allah Allah.
Normalde uçabiliyor ha. Ağ mı atıyor? Bak, bak. Ölün lan he.
Bu muydu lan? İşle. Abi kurtarıyoruz seni. Merak etme.
Lan.
En uzun bölüm benim oluyor.
Hepsi öldü.
Yani. Lan.
Arkadaşlar hepsi öldü mü?
Ölmedim.
Ha, öldü öldü. Tamam.
Gitti mi Stanley?
Gitti gitti.
Oh be.
Arkadaşlar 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 diye bölüm.
Bu en uzun bölüm mü olacak?
Bu en uzun bölümümüz olabilir arkadaşlar.
20 dakika. Yok. En uzun Brawl Stars olur.
Arkadaşlar evet biraz daha çekeceğiz 30.
Kupa kasacağız. Ben 9500 kupayı işte 9000 oldum dün.
Sutu için arkadaşlar.
Korona Rose çıktı. Daryl çıktı mega kutudan. Onu ben Korona Rose'u 20 rütbe yapacağım. 15 rütbe şu anda. Ondan sonra yeni gelecek su için de birazcık kupa kasacağız.
Arkadaşlar ben kendi hesabım çok kötüydü. Bir tane arkadaşımdan hesap aldım.
He, ama bir vardı orada ya.
Yo daha çok güzelleri var. Arkadaşlar hemen girelim. Ahmet de arkadaşımın ismi çünkü CM Ahmet Baba ismi.
Kameradan mı çıkıyor?
Kameradan çıktı arkadaşlar. Eren haritada Stanley'i bulamıyorum. Bulamıyorum. Bilemiyorum. Bulamıyorum. Eren Stanley'i almanın bir yolu daha var. Beni af. X'e bas. 3-4 kere X'e bas. Tamam. Arkadaşlar Stanley'i almanın daha kolay yolları vardı. Onları yapıyoruz. Burada videoyu durduruyoruz.
Durduruyorum.
Durduruyoruz.
Durduruyorum.
Evet arkadaşlar durduracağız.
Arkadaşlar başlattık. Burayı izleyin yani.
Arkadaşlar bugün başlattık. Ha, evet arkadaşlar başlattık.
İzleyin burayı.
Evet.
Polis kamyonları gelmiş. Polisler gelmiş. Olay olmuş burada. Durun bir.
Arkadaşlar kameradan çıktı.
Kameradan çıktı.
Ve geri giriyoruz. Biraz büyütelim Eren.
Uzun süre böyle bekleyince galiba kameradan çıkıyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın.
Ben Hulk olurum. Ya da arkadaşlar biz free play oynuyoruz.
Küçültelim küçültelim.
İstediğimiz karakter olabiliriz.
Tamam yeter. Yok daha.
Bir efekt ekle Eren. Bir efekt ekle. Bir efekt ekleyelim. Bir efekt ekleyelim bakalım. Dur bak. Efekte gerek. Arkadaşlar evet geldik arkadaşlar.
He, bunu bir kere yaptıydık. Ben neredeyim?
Eren bunu bir kere yaptığımızda istediğimiz karaktere dönüşebiliyor muyduk?
Bekleyin, istediğimiz karaktere dönüşebildiğimiz için Carnage'la Venom oluyoruz hemen. Ben Carnage oldum, sen Venom ol. Venom.
Ben ne oldum?
Venom.
Bekle.
Arkadaşlar bozuk kolla oynadığı için Eren biraz zor oluyor.
Yok.
Kolumuz bozuk.
Evet, kollar bozuk.
Carnage'a dönüşecektim lan. Ben Carnage'ım, sen şeye dönüşeceksin Venom'a. Arkadaşlar şimdi gidiyorum.
Arada sırada kameraya da bak. Şunlar mı dövüyoruz? Bunlar ne lan? Çamur adamlar. Basın gidin.
Çamur adamlar beni dövemezler. Ben kimim?
Çamura.
Değil. Çamur adam. Bana niye vurdun? Hemen Carnage olmalıyım arkadaşlar. Carnage değil arkadaşlar. Benim şu olmam lazım. Bak Eren çekiyor.
No.
Çekil.
Ara sıra dokunalım kameraya.
Arkadaşlar durduralım biz burada. Çünkü çok uzun sürecek. Video 20 dakika falan olur.
Durdurmayalım 20 dakika olması için.
Hayır. Bunu yaparsak video direkt 20 dakika olur. Daha kaç tane yapacağız?
Tamam o zaman biz burada durduralım arkadaşlar.
Burada durduralım arkadaşlar. Arkadaşlar durdurmamaya karar verdik.
Evet.
Bir durdur bir aç yapmıştık. Hep durdurmayacağız.
Ne yapıyorsun sen?
Ne geliyor?
Dayağı yiyeceksin şimdi.
Arkadaşlar şimdi bu geğiren çocuğu dövmek zorundayız. Bekle.
Büyük adam olmam lazım.
Bekle Eren, geğiren çocuğu dövmeliyiz.
Rihano hemen önümdeydi. Hemen Rihano oldu.
Eren yardım et. Yardım et.
Lan çekilin.
Senin ağzına vururum.
Ben gelemiyorum.
Yumruk yumruk yumruk. Kare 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 kare.
Kameradan çıktı arkadaşlar. Hemen geri girdim.
Arkadaşlar ben hala dövüyorum. Yumruk yumruk yumruk.
Ben gelemiyorum. Gelemiyorum. Neden?
Bekle, ben onu dövüyorum çünkü.
Lan yumruk atacağım. Ne oldu?
Arkadaşlar. Öldü. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Iron Man ben oldum.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne?
Ne vuruyorsun kola?
Ne oluyor ya?
Kolumu dövüyorsun.
Şu. Ulan vurmuyorum ben. Arkadaşlar bu oyunun ilk görevi.
Koşun yine olarak. Vay, ben geçemiyorum. Vay, geçtim aha. Oo.
Venom ben oldum artık. Ha ha ha.
Bak bunlar kim lan?
Artık Venom ben oldum. Eyo. Eyo eyo.
Bu kim bu?
Ya. Arkadaşlar.
Burada bir eller var. Bana vurup duruyor.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ya vurup durma.
Diğer tarafa gitmemiz lazım.
Vurup durma.
Oo.
Vurma. Canım gitmez benim lan.
Eren dur dur, sakın yanına gitme o adamın. Ağzına tükürür senin.
Hiç vuramıyor vallahi. Böyle geç. Ben buradan.
O senin ağzına tükürebilir. Anlayacağın.
Uçurdu beni yani.
Heya! Ananı satayım.
Canım gitmiyor.
Diğer tarafta gidebiliriz. Aa, artık gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Aa, kol yok. Ha şey, iki tane kol var. Küçük oldum bir anda. Kanka gördün mü?
Videodan çıktı.
İçine çekildi.
Uli. Bak.
Ben onu videoda sana izletirim. Bu videoda sana izletirim ben onu öyle. Ne oldu orada biliyor musun? Büyüktüm. Şeyimi kullanıyordum. Özel gücümü kullanıyordum. Bir anda beni yerin içine çekti. Küçük oldum. Hani şu yere vuruyor ya zıplayıp. Onu kullanırken yere çekti beni. Bak. Şöyle yaptı. Bak. Bir anda küçüldü. Bak. Bana ne oluyor ya? Havada hasar yiyorum. Ben buldum ne olduğunu.
Bismillah. Uçarız. Dur bir. Ben de bir sinek adam olayım. Ben sinek.
Karnaj ol, karnaj o da uçuyor sayılır.
Yok.
Ben Venom'um.
Ben Venom olmuş.
Ben Venom'um.
Ha ben bir. Evet uçunca vuramaz.
Beni bir öldür. Beni bir öldür be kumadan.
Tutuyor.
Öldür beni kumadan.
Tut.
Öldür beni kumadan.
Geçemiyoruz. Ebu Bekir bak geçemiyoruz bak.
Evet şey oluyor, rüzgarı var onun orada galiba.
Ama canımız da gidiyor. What?
2 milyon lira toplamışız şimdiden.
7 milyon.
Ben 2 milyon ben. Ben hiç kimseyi öldüremedim çünkü beni kum adamlar rahat bırakmadı. Eren. Bay bay de kum kardeşimize. Bay bay kum kardeş. Hadi gidebiliriz artık.
Tren yolu açıldı. Tren çarptı. Tren kazası.
Tren kazası. 5 kum adam öldü. 2 kum adam yaralandı.
<laughs>
Bak 20'ye düştü.
Arkadaşlar kameradan çıktı. <laughs>
Bu videoda çok fazla kameradan çıkmış olabilir ama neyse.
Sıkıntı yok.
Bak Eren 18 kaça düşüyor? 14'e. Bak 14 kaça düşüyor? 12'ye. Bak. 10 10. Bismillah.
Şurada bir H altı var.
O 8 7 B 4.
Ben kimseyi neredeyse öldüremedim. Gelin lan buraya. Paralara bak.
Sana yetiştim lan Eren.
Şurada ne oluyor? Burada bloklar çıkıyor.
Yine mi tren çıkıyor? Tren çıkıyor sandım ben ilk. Yerinde.
Yine çamur adamlar. Buraya.
Eren şurayı bir roketle bakayım çocuğum. Eren şurayı roketle.
Neresi?
Kareye basılı tutup roketle şurayı.
Neresi?
Roketle şu şeyi.
Geliyorum bekle. Bir rahat bırakın lan çamurlar. Neresi? Orayı.
Vur.
Orayı dedim.
Geliyorum aşağı.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Eren bana bak. Su sıkıyorum duvara.
Erit duvarı.
Eritiyorum hemen. Büyük olmam lazım, bekle. Bismillahirrahmanirrahim. Eren gel.
Kırdın mı?
Eren gel.
Şimdi ne oluyor?
Oradaki büyük kollar çıkıyor. Ne oluyor lan, delirdiler.
Tüfek oldu lan. Hemen de geliyorum.
Eren senin lazerin var değil mi?
Var.
Yanıma gel. Lazerin varsa yanıma gel.
Yok. Var.
Lazerin var ya oğlum, Beatles'ın, Beatles'ın.
Kameradan çıktı arkadaşlar.
Lazerin var senin.
Beni öldürmeyin lan.
Lazerin var senin, gel.
He, neredesin?
Buradan basılı tut B'ye. Burada basılı tut B'ye. B'ye basılı tut. Dur dur ben Beetle oldum, yapayım hemen ya.
He, şurayı eritiyor.
Çekil, bırak sen, bırak, boş ver. Boş ver sen, bırak.
Lan bir vurmayın. Lan Allah kahretsin.
Çekil ben yaparım ya.
Açtım. Gel.
Çekil, pençeli birisine dönüşmeliyim. Çekil. Bunda da artık o güç yok değil mi?
10 milyonum var. Bu görevde neyi veriyor? Onu öğrenebilir miyim? Ne yapıyorsun lan? Lan top atıyor. Lan top atma. Sana son ihlal. Lan ne yapıyorsunuz?
Eren burada bir Stanley Imperial var, gel.
Lan lan lan.
Onu yapmalıyız.
Geliyor. Basket. Lan bir basın.
Buldum, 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 buldum. Buldum.
Kameradan çıktı son anda.
Arkadaşlar, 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 ben neyim? Ebu Bekir'im. Ne yaptım? Buldum. Ne yapacağımı buldum, evet. Eren, ben şeye dönüşüyorum. Hiç bilmediğim bir karakteri. Ve eritme işlemine başlıyorum. Dur lan, hareket etme, hareket etme. Hareket etme, eritemiyorum. Erittim be.
Su çıkar.
Pençeli adam, pençeli adam, pençeli adam. Lan vurma.
Tek de aldım seni.
Vurma lan. Ne oluyor ya bunun üstünde?
Bunun üstündeyiz. Ne oluyor? Kumak. Deprem mi oluyor? Deprem oluyor. Yardım edin. Yetişin. No, no, no. Boom. Evet. Bu ne? Arabasını gönderiyor adamlar.
Şey oldum, yok yok, ben şey oldum. Kum adam olup kum arabayı gönderdim ve buradan bunu aldım. Bu neyse artık.
Kepçe.
Kepçe. Lan ben sizin arkadaşınızım lan.
Gibi bir şey.
Bana da mı lan? Gel gel, arkalara doğru gidelim gel.
<laughs>
Burada da görevler vardır belki, gel.
18 dakikamız bile oldu ya. Hadi koş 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 koş. Lan ne yapıyorsunuz? Üçlü combo yaparım size.
Sen Ebu Bekir değil misin?
Ben değilim. Ben o değilim. Ben buyum.
Burada mısın? Bakayım. Bu öcü. <laughs> Hadi gidelim. Burası. Ve kameradan çıktı arkadaşlar.
Kumdan kaleyi görüyor musun?
Bak bak. Sen kimsin? Sen Ebu Bekir değilsin.
Kumdan kaleyi görüyor musun ortadaki?
Kimin o?
Bilmiyorum.
Senin mi?
Değil.
Woo.
Kumdan kaleyi parçaladım. Ha geri geliyor. Kumdan kaleyi parçalama. Parçalama, o benim, benim. Bak bekle bak. Ben çıkıyorum bak içinde.
Durun. Şarj düşük pil mi? Kapat diyoruz. Arkadaşlar düşük pilleri.
Arkadaşlar düşük pil dedi. O zaman ne yapıyoruz?
Videonun sonuna geliyoruz.
Videonun sonuna gelmiyoruz. Arkadaşlar 2 dakika şu kamerayı şöyle bir kapatmak zorundayım. Şu kamerayı kapattım mı? Arkadaşlar şunu açıyorum. Nereye geliyor? Buraya geliyor.
Kocaman bir şekilde.
Arkadaşlar kendimi gösteremem. Kendimi gösteremem bu kadar erken.
Ne o, gösterme zaten. Hayır gösterme. Hayır.
Gözüktüm. Arkadaşlar azıcık bile olsa gözüktüm.
Hayır. Sakın. Ben çekileyim var ya. Vurmayın lan ama.
Arkadaşlar evet. Görüyorsunuz.
Böyle izleyin artık.
<laughs> Böyle izleyin arkadaşlar. <laughs>
Biraz değişik bir şey oldu.
Biraz değişik bir şey. Facecam. Arkadaşlar bakın bana. Ben kocaman bir kum adam.
Birazdan da videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şarj düşüyor çünkü. Teker teker. Koş koş koş. Daha ne zamana bitecek bu?
Görünmez olan bir karaktere dönüşmek istiyorum.
Ne zamana bitecek bu Ebu Bekir?
Mobizen'den çektiğimiz için Eren
Şarj çok düşüyor.
bitirmeye ihtiyacımız yok. Yani.
Ama şarj düşüyor, şarj.
Eren ekran parlaklığını full kız. Ekran parlaklığını full kız.
Şu an Play Store'ı da görüyorlar.
Ekran parlaklığını full kız sen.
3 oluyor Ebu Bekir.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 21 dakikadır video çekiyoruz. Hadi.